Konusunda bu Çanakkale'de yaşanan o imza e, taklidini ya da sahte para yapılmış, onu lütfen bizlerle paylaşın.
Bu çok ilginç bir olay. Ben de paylaşmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Ee, öncelikle onu söyleyeyim. Anlatmama da izin verin. Ee, biliyorsunuz Çanakkale Zaferi tabii çok kıymetli bir zafer, dediğiniz gibi tanımlaması çok zor. Herkesi, hepimiz için çok önemli bir zafer. Bu zaferden sonra buradaki askerlerimiz Irak ve Filistin cephesine gönderilecek. Gönderilecek ama tabii araçlar için, yani otomobiller için, kamyonlar için lastik lazım. Lastik nasıl alınacak? Bu görevde Asteğmen, o dönemde Asteğmen Mehmet Bey'de. Asteğmen Mehmet Bey de bunu nasıl yapacağını düşünüyor. Çünkü o anda ellerinde hakikaten para yok. O günlerde bir kağıt para var. Bu kağıt paranın ismi kaime. Hatta biz bunu halen Türkçemize söylüyoruz. Kaç kayme denir. İşte oradan gelir. Bu bin sekiz yüz kırk civarında Osmanlı'nın çıkardığı ilk banknot aslında. Kaime. Ve bir elli kaimeleri var. Bu elli kaimeye bakarak Asteğmen Mehmet Bey oturuyor ve bir yüz kaime bir gecede kağıdın üzerine güzelce çiziyor. Tabii o günün şartlarında böyle bir şey elle çizmek de mümkün. Çiziyor ama üzerinde ufak bir farklılık var. Orijinal elli kaimenin üzerinde e, karşılığı Dersaadet'te altın olarak ödenecek anlamında bir yazı var. Dersaadet dediğimizde hazine, Osmanlı hazinesi. Bunu şöyle çeviriyor. Karşılığı Çanakkale'de altın olarak ödenecektir diye yazıyor. Ki aslında burada kastettiği de Çanakkale Savaşı. Ve bunu bir tüccara, İstanbul'da bir tüccara veriyor. yüz kaimeyi, yüz altın karşılığında ve otomobil lastiklerini, kamyon lastiklerini alıyor ve gidiyor. Ve bu olay tabii ortaya çıkıyor, bu paranın gerçek olmadığı. Fakat dönemin e, şehzadesi Abdülhalim Efendi bu olayı duyunca tüccara bu yüz altını ödüyor. Ve daha sonra bu para tabii çok kıymetli bir para. Bu para e, halen e, İstanbul'da e, Emniyet Müzesi'nde sergileniyor. Bu yüz K M bizim için çok önemli bir e, para.
Hocam şu anda da arkadaşlarım, rejideki arkadaşlarım da ekrana veriyorlar. Bu